Herkese merhaba, Fikir Hastası kanalındasın ve hoş geldin. Bugün farklı bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Çünkü bugün inceleyeceğimiz İngilizce aksanlı bir İngilizce. Ama sandığınız gibi bir Türk aksanı değil, Fransız aksanı, ama bunu yapan bir Türk. Son dönemin ünlü oyuncularından benim de severek takip ettiğim Nilperi Şahinkaya'nın kendi Instagram hesabında paylaşmış olduğu iki tane video var. Onları inceleyeceğiz. Tabii ki kendisi uzun yıllar yurt dışında yaşamış. Türkiye'de de Fransız okullarında okumuş. Dolayısıyla çok iyi bir Fransızcaya sahip. Bunun ötesinde İngilizcesinde iyi olduğunu zaten birazdan siz de göreceksiniz. Ama ikisini o kadar güzel harmanlıyor ki ve tabii ki çok yetenekli de bir oyuncu. Taklit yeteneği de var. Sonuçta ortaya hemen hemen orijinaline çok yakın bir Fransız aksanıyla İngilizce konuşan, sanki bir Fransızı dinliyormuşçasına bizi etkileyen çok eğlenceli videolar çıkmış. Benim bunları sizlerle paylaşıyor olmamın sebebi aman Nilperi Şahinkaya ne kadar güzel İngilizce konuşuyor, ne kadar güzel Fransızcası var demek değil elbette. Ya da onu eleştirmek, onun İngilizcesini incelemek de değil. Bu tip göz önünde olan insanların, sanatçıların, siyasetçilerin ya da sporcuların olumlu örneklerini sizlerin beğenisine sunmak, belki bizi motive eder, belki bize bir nebze ilham olur diye başka herhangi bir amacım da yok. Girişi çok fazla uzattım yine. Farkındayım. Daha fazla uzatmıyorum. Hemen kulaklığımı takıyorum ve Nilperi Şahinkaya'nın ilk French Fries videosunu, daha doğrusu bu Reels videosu beraber izleyelim. Bu arada herhalde ilgi görmüş olacak ki video aradan bir ay geçti. İkincisini de çekmiş. Bizim için de güzel. Ben çok severek izliyorum. Onu da söyleyeyim. Bakalım nasıl Fransız aksanıyla İngilizce konuşuyormuş Nilperi Hanım.
Hello guys, we are in Paris. Yes, look at this. Look at this, look at this, look at this. So beautiful city, Paris, huh? So beautiful city, like there is magic everywhere. Huh? Like there's magic everywhere, like uh, there and there and there, and you go there.
Sadece kullandığı kelimeler değil, o aradaki dil dışında bizim de mesela az önce hani dedim ya ben, onun gibi. Hani biz Türkçe'de bir şeye başlarken yağlar, haniler, yani bir anlamı olmayan, tek başına bir anlamı olmayan bir takım sesler çıkartıyoruz. Her dilde böyle sesler var. Ama işte Fransızların çıkardığı o seslere o kadar hakim ki sadece e, telaffuz olarak değil, yani belki ben de çalışsam ya da siz de çalışsanız işte everywhere'i bir Fransız gibi söylemeyi öğrenebiliriz. Ama onları bağlayış şekli, mimikleri gerçekten orijinaline çok yakın. Ben Fransızca bilmiyorum bu arada ama tabii ki işimiz dolayısıyla çok fazla İngilizce kulağımıza geliyor, duyuyoruz ya da işte izliyoruz YouTube'da, şurada burada. Ve Fransızların İngilizcelerini muhteşem taklit ediyor. Çok başarılı bir taklit, onu bir kere söylemem lazım. İzleyelim.
And poof, encore magic. Uh, it's incredible. Like uh, you lose your head in the end because of magic. And you know what I like else about Paris? I like, uh, I like French guys. I love French guys.
Selamünaleyküm.
<laughs> French fries. I said French fries. Like, you know, the potato. The potato, the French
Evet, French Guys'dan French Fries'a döndürdü. O çok da o da güzel bir espri. Ee, devam edelim.
potato. I mean, uh, French fries, like, you know.
Evet, yani çok çok kısa, yani zaten bir dakikalık bir Reels videosu ama e, çok başarılı. İkincisini de dediğim gibi çekmiş. Hemen vakit kaybetmeden onu da izleyelim.
So here we are in the streets of Paris. There is nobody but him again. <laughs> The Turkish guy is angry.
Hadi. Sonra açma şimdi.
Oh, look at the filter. Look at this. This man, this man, I don't know him, but he's always with me. I don't know. I don't know why. So guys, we came to a, to a, a restaurant in Paris. Uh, you know, very romantic with, uh, with candles and, uh, you know, uh, everything. And you know, my Turkish guy is also very happy. Look, look at it. Oh, they shop, they shop, they shop. They shop there and they shop there and then they shop there et encore there. And you know what? Uh, I don't shop, huh?
Oradaki ifadeyi duydunuz herhalde. You know what? Değil mi? Mesela o you know what? Hani biliyor musun diye başlanan o yapıyı İngilizceden almış. Yani İngilizcesi şimdi burada böyle İngilizceyi çat pat konuşan bir Fransız taklidi yaptığı için çok basit konuşuyor ama Nilperi Hanım'ın çok daha iyi bir İngilizcesi olduğuna eminim. Zaten e, rahatlığından, e, konuşmasından, taklit edebilecek kadar, taklit yapabilecek kadar konuya hakim olmasından da e, bunu anlayabiliyoruz. Ben çok etkilendim yani şimdi tabii ki pek çok insan İngilizcelerini izliyoruz, dinliyoruz ama bu bence çok üst düzey bir nokta. Tabii ki yetenekli insanlar hani boşuna oralara gelmiyorlar. Devam edelim.
Uh, we, we should go to restaurant, we should go to cafe and uh, walking, you know.
Hadi be.
Ah, ah, look, look. He's, he, he, I don't know, c'est uh, salam alaikum, hein.
<laughs> Yani e, diyeceğim hiçbir şey yok. Gerçekten e, çok çok güzel. Ben çok beğendim. E, umarım sizler de beğenmişsinizdir. E, dediğim gibi bunları paylaşıyor olmamızın amacı yani aman Nilperi Hanım ne kadar güzel İngilizce konuşuyor, ah ah Fransızcası da çok güzel demek değil. Dil çok önemli bir şey arkadaşlar hayatımızda. Her meslekte çok önemli. Dil biliyor olmak, dil bilen bir oyuncu olmak bence çok büyük bir artı. Dil bilen bir mühendis olmak, dil bilen bir ustabaşı olmak, mimar olmak, sanatçı, siyasetçi ne derseniz deyin. Yani artık İletişim kuruyorsanız, işiniz insanlaysa, yani hiç insanla muhatap olunmayan iş kolları var. Belki onları hariç tutabiliriz ama günümüzde artık hemen hemen bütün işler hizmet sektörüne evrildi. Bu da şu anlama geliyor. Bir şekilde insana dokunuyorsunuz. Bir şekilde iletişim kurabilme, insanlarla bir problemi çözebilme ve bir sorunu halledebilme noktasına gidiyorsunuz. İşte o zaman da dil sizin için çok büyük avantaj oluyor. O dili bildiğinizde çatır çatır hakkınızı savunuyorsunuz, ürününüzü satıyorsunuz, ürününüzü pazarlıyorsunuz ve ben de varım diyorsunuz. Bu çok önemli bir kabiliyet. O nedenle tabii ki günümüzde İngilizce çok geçerli bir dil. İngilizce olabilir, bir başka dil olabilir ama yabancı dile bir şekilde vakit ayırmak ve bunu öğrenmek durumundayız diye düşünüyorum. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bana herhangi bir sorunuz varsa hem bu video ile ilgili hem de herhangi başka bir konuyla alakalı aşağıda yorum bölümüne samimi düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Her birini tek tek okuduğumdan ve elimden geldiğince de yanıtlamaya çalıştığımdan emin olabilirsiniz. Ayrıca içeriği faydalı bulduysanız ve daha çok insana ulaşmasını istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ihmal etmeyin. Sağlıcakla.